Kamera arkasında da aynıyım yani. Her şeyimle. Ya bana baktığınızda burada ne görüyorsanız arkasında da aynı şeyleri görebilirsiniz arkadaşlar. Dın dırın dırın dın dın. Dın dırın dırın dın dın. Dere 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 dın dın. Cemoş üstün yok. Var. Üstümde bu var. <laughs> Anasını satayım. Aklıma bir şey geldi. Ay. Gözüm çok sulanıyor. Ne yapayım ya? <clears throat> Cemoş gel evlenelim yazmış biri bana. Çok ayıp. Çok ayıp çok. Kaç kilo aldın Cemoş? Vallahi bilmiyorum. En son 50 kiloydum. Allah'ım Allah'ım. Bir de baktım ki işte orada, orada.
Diğerlerini ben almadım henüz.
Nedir senin bu gözümden çektiğin? Vallahi ya ameliyat olduğum zamanı hatırlıyor musunuz gözümden? Gözümden çektiğim bitmiyor.
Başka bir şey işte şey almıştım ama.
Sen gülünce otomatikman ben de gülüyorum. İşte bak mesela ben gülünce sen gülüyorsun, bazıları da gülüşüme tilt oluyor. <laughs> O zaman bir sonraki kahkaham bütün tilt olanlara gel. <laughs> Ay, bir insanın neden gülüşüne tilt olursun ki? Yani bu kişi sana ne yapmış olabilir? Bu kişi senin hayatında nedenli yer alıyor ki sen bu kişinin gülüşüne bile tilt oluyorsun? Çok garip. İnsanlar kalplerini bir köşede unutmuş, hayatlarına devam etmeye çalışıyorlar. Rabbim kalbinize sevgi ihsan eylesin inşallah. Amin.
Yani şeye geçebilirsin abi. Fark etmez şu an bu çünkü işi çok kullanmıyorum ben de.
<clears throat> Yani birini <clears throat> gömmek için gülüşüne kadar laf etmezsin yani, anladın?
Nedir peki?
Saçının boyunu beğenmezsin eyvallah. Ama tutup da yani saçının rengini beğenmezsin. Hadi ona da eyvallah. Ama bir insanın gülüşüne, bir insanın bakışına, bir insanın burnuna, bir insanın kaşına, bir insanın gözüne yani yazıktır, günahtır, boyuna, posuna laf edemezsin abi. Bitti. Konu burada kilit. Kilit.
<clears throat> Yani sırf düet atıp efendime söyleyeyim 3, 5, 10, 20, 30, 40, 50 like için bir insanın dış görünüşünden vurmak benim gözümde yanlıştır. Gözünde doğru olan varsa da o kişi de yanlıştır yani. Bu kadar net. Geldi.
Ev dağılıyor.
Ev dağılıyor mu?
Her yere bir şeyler dökmüşler. Her yer toz olmuş.
Yumruğu ne kadar küçük.
Küçücük bak.
Bak.
Bu kadar.
Senin kalbin bu kadar. Bak ben senin kalbini avuçlarımın içine aldım.
Ha, bu kadar mı oluyor? Sen mi yap bakayım?
Hı.
Seninki daha küçük. Bu kadar.
Benim kalbim küçük.
Küçük mü?
Ama içindeki sevgi çok büyük.
<laughs> Ya şimdi.
Oh. Şimdi var ya, öleceğim çok sevgiden. Kafanı ısırırım seni.
Ne oldu?
Ağır geliyor. <laughs> Ağır geliyormuş. Allah'ım. Bakayım ne? Umurumda değil gerçekten ya. <laughs> Her nereye istersen. Yani Allah'ım. Sabır, sabır, sabır. Sabır diyorum, sabır. Sabır diliyorum. Ama yani ne yapayım? Cemoş kendini üzme. Aşkım kendimi niye üzeyim? Kendimi üzmüyorum. <laughs> İyiyim. Arkadaşlar <laughs> benim Allah'ım yarabbim Kürşat'la neden aram bozulsun? Neden Beko'yla aram bozulsun? Allah aşkına ya. Onlar benim ailem ya. Allah aşkına kendinize bir gelin. Gelin. Allah ya Rabbil Alemin ya. Yoklama alsana Cemali. Kimler burada? Kimler burada? Size de soruyorum. Her nereye? Oğlum bu nasıl bir parfüm şişesi? Yemin ederim adam dövmeye kalksam var ya. Küçük keserim. Oh mis gibi kokuyor. <laughs> Merve sıktım. Elanur burada. Esila burada. Ceyda burada. Aysun burada. Beyza burada. Bu arada hala takip etmeyenler varsa şuradan takip ede basarak takip edebilirsiniz. Haberiniz olsun. Keyfiniz ve kahyanız takip etmek isterse edersiniz. Etmek istemezse canınız sağ olsun. Yayınımı izlemek de yeterlidir. Hiç fark etmiyor. Havalar ısınıyor. Çok güzel. Yaz geliyor, yaz geliyor. Yaz geliyor. Yazı çok severim.
Allah'ım yaz geliyor, çok mutluyum. Sıcacık. Sıcak bir aralık gecesi. Islatır yanmış tenimi. Cemoş dans et. Yok. <laughs> Hayır. Başka başka neler neler var, neler neler oldu, neler neler neler. Hı? Cemoş dersin var, çabuk dersine. Çabuk. Çabuk dersine, çabuk. Dersine git hemen. Sıcak bir aralık gecesi. Yazsan da okumuyorsun, okumuyorsun ki. Okuyorum. Ne yazdığını da okumadım. Hı?
Fiyatlarınız nedir? Fiyatlarınız nasıl?
Şarkı söyle. <clears throat> Elbet bir gün. Ay bak bak şey olur yani. Bak 42 yaşıma gelmişim bak. Torunumun telefonundan canlı yayın açmışım şu anda. Ana şarkının ana kaydı geldi mi? Gelmedi. Ah bir gelse. Merve'ninkine dinledik dün var ya, Merve'nin yeni şarkısı. Ah! Fena. Hayatın nasıl gidiyor? Gidiyor. Beko nerede? Gelecek Beko. Birazdan. Haluk abi onu alacak. Buraya gelecekler, sonra ofise gideceğiz. Sıcak bir aralık gecesi. Buse Karademir, teşekkür ederim. Sahur yayını yap. Olabilir. Yapabiliriz.
İyiyim abicim, sen nasılsın?
Merve nerede? Onu göster. İçeride Mervoş.
Yemeği.
Eşyalar o kadar uzun sürelerde geliyor ki bir de demonte geliyor.
Ne?
Burada bir de montajıyla uğraşıyorum.
Ne oldu? Bak güldüm gene linçleneceğim. Allah'ım Allah'ım sen koru ya Rabbim. La havle la havle. Pam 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 yaparım. Deli deli ne sakın fena yaparım. Tamam bu kadardı.
Haber vereceğim ben artık öyle dedi.
Oğlum ya bir şey söyleyeceğim ya. Güneşten dolayı çok rahatsız oluyorum ama çaktıramıyorum. Sıcak bir Aralık gecesi. Kölyen çok... Kölyen? Kölyen. Kolyen değil, kölyen. Kölyem çok güzel. Teşekkür ederim bir tanem. Üşüyor musun? Hayır, hava çok güzel. Keşke böyle sıcacık olsa hava. Gırgır, gırgır içeride. Salih'e teşekkür ederim. Hemşireliğe geri dönecek misin? Bu yani şöyle şu an değil ama belki çok uzun zaman sonra. Neden olmasın ki? Yani sonuç olarak bu benim altın bileziğim olarak bileğimde takılı ve bugün değil ama elbet bir gün tekrardan mesleğimi yaparım. Neden yapmayayım? Darım dam, daradım daradım. <clears throat> Ne? Ekrana girmem peki benim böyle.
Ama ben senin dediğin şeyi oraya öyle bir şey mi Öyle bir şey mi yapacaklar?
Sıcak bir Aralık gecesi. Üzülmeni artık istemiyoruz Cemoş. Ben de <laughs> o yüzden daima mutluyum. Daima gülümsüyorum. Sus Eren. Teşekkür ederim.
Prodüksiyonu onlar mı yapacaklar? Onlar mı yapacaklar?
Sıcak bir Aralık gecesi. Kestirip yanmış tenimi. Telefonumu buraya sabitleyebilir miyim acaba? Ben bu telefonu buraya sabitlersem var ya. Ama olmaz. Merve'nin her şeyini görüyorsunuz. Ev vlogunda izleyeceksiniz. <laughs> Değil mi? Doğru, pardon, ben her şeyi gösterdim. Of ya. Lan var ya. Hı. Cemre konuş. Ne konuşayım? Ne konuşmamı istersiniz? Ay. Çok sıcak, yemin ederim çok sıcak.
Tweet at. Twitter'ım kapalı. Twitter'ım hala kapalı. Donuyor, anlamıyorum bu iş. Vallahi ben de anlamıyorum. Kendi internetimdeyim. Niye donuyor bilmiyorum. Saçlarını artık rahat bırak. <laughs> Ama ya o ya o. Ailene yeni katıldım Cemoş. Hoş geldin. Oh. Profil resmini değiştir. No. Bunu çok sevdim. Bunu sizlerden biri yapmış bu arada. Ben hani haftada bir kere falan post atıyorum ya sizlerin yaptığı şeylerden, fotoğraflardan, editlerden. Her şeyden haberin var mı? Her şeyi biliyorum. <laughs> Her şeyden haberim var. Yani aslında bu da çok yorucu bir şey biliyor musunuz? Her şeyi bilmek de çok yorucu yani. Ama güzel. Teşekkür ederim hediyeler için. Hoş geldin. Ne oldu?
Çok güzel bir haber aldım.
Ne haber aldın?
Çok iyi, çok iyi bir diyet yapıyorum.
Çok iyi biriyle diye mi? Kim lan o?
Çok iyi biri.
Kim?
Çok iyi.
İsmini verme.
İsmini vermem zaten.
Dur o zaman bekle.
Ama global.
Bana ver. Hadi lan!
Kur'an çarpsın.
Nasıl ya?
Yemin ediyorum buraya geliyorlar, tanışacağız.
Ben de gelebilir miyim? <laughs> Ben de tanışmaya.
Evet.
Nasıl yani?
Yemin ediyorum.
Kim?
O değil, o değil. Aha.
Ha?